Herkese merhaba. Cansınız can. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Adil Yıldırım. Arkadaşlar yılbaşına çok az bir zaman kaldı ve sizlerle önemli hediye videoları paylaşmaya devam ediyorum. Şimdi erkeklerde en çok tercih edilen kokuları paylaşacağım. Erkek arkadaşınızı alabilirsiniz hediye olarak. Hocam ben nasıl bir parfüm al- alayım diye soranlar var. Hocam erkek arkadaşıma güzel bir parfüm almak istiyorum. Önerileriniz var mı? Veya burada videolarımı izleyen erkeklere diyorum ki abi bakın, bu kokuları kullandığınız zaman var ya, geçtiniz mesela bir yerden geçtiniz, toplantıya girdin, iş hayatında şurada burada, şöyle bir dönüp bakacaklar. Aa, bu adamın kokusu ne ya? <laughs> Yani direkt olarak hemcinslerime büyük bir kıyak yapıyorum burada. Büyük bir jest yapıyorum. Çok net. Çünkü bu kokuları kullandığınızda kadınların ilgisini çekiyorsunuz. Direkt olarak söylüyorum. Zaten ben listeyi yaparken hem ekibimdeki hem de çevremdeki yaklaşık olarak otuz tane kadınla konuştum. Dedim ki hani unutamadığım bir koku var mı? Ya işte mesela bazıları şey dedi. Ya bir eski erkek arkadaşım vardı. Hani adamı unuttum, kokusunu unutamadım. <laughs> Onlar da bu listede. Şimdi La Nuit de l'Homme birinci sırada. Fransa'dan gelen büyük esinti, büyük olay. La Nuit de l'Homme, yani Türkçesi bir erkeğin gecesi. Bak, gece hayatında bu kokuyu nadir adam kullanıyor. Nadir adam kullanıyor. Erkeğin gecesi, La Nuit de l'Homme. Tam olarak Fransızcası böyle. Fakat o adamlar işi biliyor. Nadir insan biliyor ama işi biliyorlar. Baharatlı ama yoğun değil, abartı değil. Çiçeksi ve karizmatik. Onun için birinci sıraya onu koydum. Şimdi mesela bu listede birçok insan, birazdan sayacağım, birinci sıraya başka kokuları koyabilirdi ama ben bunu birinci sıraya koydum. Çünkü mesela kuzenim kullanıyor. Bazen bahsediyorum hani böyle sırtlan bir kuzen var bizde ailede. Bu adam bunu kullanıyor. Bu adam boş atmaz. <laughs> Bak bu adam bir parfüm alırken var ya yaklaşık iki yüz kadına falan danışıyor yani. Ya canım ben güzel bir koku, eski birlikte olduğu kadınları bile arıyor. Güzel bir koku alacağım bebeğim, ne alayım falan. Hala da muhabbete devam ettiği için kendisi tam hesapçı bir arkadaş. Bunu kullanıyor. Ben dedim ki kokun nedir dedim. Niye sana söyleyeyim ki, bir tek bende var diyor. <laughs> Aylarca söylemedi, tamam mı? Yakasına yapıştık. Birkaç kişi duvara yapıştırdık bunu. Söyler misin söylemez misin falan ve gördük ki La Nuit de l'Homme. Gerçekten öyle. Muazzam bir koku. Dolayısıyla şimdi bunu hangi erkeklere yönelik söylüyorum? Abi diyorsanız hani hocam ben çapkınlık yapamıyorum. Ben bir ortama girdiğim zaman rahat olamıyorum. Güçlü bir tarafım yok. Güçlü bir tarafın olacak bu koku. Bunu kullandığın zaman böyle bir dakika adam zevk sahibi abi. Adam farklı bir şey kullanıyor diyecekler ve karizmatik adamların kokusudur çok net. Şimdi iki.
Versace dünya markası Dylan Blue. Mavi Dylan diye çevirebilirsiniz. Dylan Blue ve bu koku çiçeksi, odunsu ve şöyle söyleyeceğim. Genelde benim gördüğüm yirmi yaş segmentindeki erkeklerin kullandığı bir koku. yirmi, yirmi beş, otuz, otuz iki hani o civarda. Böyle yeni mezun çocuklar falan yoğun kullanıyorlar. Duymuşlar bunu bir yerden ki doğru yapıyorlar. Yaş skalasına göre bunu kullanabilirsiniz. Gençlerin özellikle yoğun rağbet ettiği bir koku Versace. E tabi dünya markası zaten biliyorlar markayı. Ama aynı zamanda da şöyle söyleyeceğim size. Kokuda şöyle bir olay var. Sanki spor yapan çocukların kokusu gibi. Hani spora giden, tenise giden biraz fresh yani. Anlatabiliyor muyum? Böyle ağır kokular vardır ya, ağır şekerli. Öyle değil. Fresh. Genelde mesela spor salonunda çok vakit geçirenler var ya, öyle basıyor hani falan böyle inanılmaz. Oh, Rocky, come on, acı yok Rocky, acı yok. Oh, falan böyle basan adamların kullandığı koku Dylan Blue Versace, çünkü spordan sonra da çok ideal. Devam ediyoruz. Davidoff. Davidoff Cool Water. Yıllardır karizması devam ediyor. Bir duralım. <sighs> Bir nefes alalım. Çünkü bu koku üzerine biraz konuşacağız. Davidoff modası geçmeyen, karizması geçmeyen, duruşu olan ve insanları çok etkileyen bir marka. Davidoff kullanan adamların bir özelliği var. Ben şimdi size tarif edeceğim, siz anlayacaksınız. Bodrum'da böyle mekanlarda falan gezen abiler var ya, beyaz gömlekli. <laughs> Kolları sıyırır. Şöyle beyaz gömleği giyer, şuraya kadar açar. Şurada bir altın zincir vardır. Buradan böyle kıllar fışkırır falan böyle. Erkek, maskülen. Maskülen ey yavrum ey. Burada erkek var be. Böyle oturur. Locayı kapatır. Şampanya patlatır orada falan. Uzaklara bak. Uzaklara bakarak böyle pro içer. Mekanın sahibi benim der. Bu adamlar genelde Davidoff kullanırlar. Davidoff Cool Water. Bu adamlar klasikçidir. Bu adamların genelde lüks segmentte ama klasik markaları vermeyelim. Arabaları vardır. Ee, çok klasik bir tarzları vardır. Hesap ödetmez. Mekanın sahibidir. Masada hesap ona gider. Bir dakika arkadaşım ne olur? Şşş, o hesap bende oğlum, ne yapıyorsun falan. Bu adamlar Davidoff Cool Water kullanırlar. Genelde bu adamların yaş skalası otuz beş üstüdür. kırk, kırk beş, elli ağır abi diye geçerler. Ağır abi. Yaklaşık bir hafta on günlük sakalları hep vardır. Bir hafta on günlük. Hep böyle bir biraz sakallı gezerler, tamam mı? Ondan sonra takılırlar falan. Birisi bir şey söyler, tamam kardeşim hallederiz. <laughs> Bu adamlar bu kokuyu iyi kullanır. Çünkü biliyorlar bu koku gerçekten iyi.
Davidoff yıllardır geçmeyen, hiçbir şekilde modası geçmeyen bir marka ve Cool Water pazarda kendine öyle bir yer edindi ki mesela bunu bir kez kullanmaya başlayan bir adam bu kokudan başka bir koku yok ya, ben başka bir şey istemiyorum. Dünyanın en iyi kokusu olsa da istemiyorum, ben Davidoff'cuyum der. Davidoff'u o adamın evinde hep görürsün. Hep orada durur o. Onu bir pıs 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 yapar. Kalıcı bir koku çünkü. Şimdi parfümde bu konu çok önemli bu arada. Bir parantez, kalıcı olması çok önemli. Yani parfümü sıkıyorsun şimdi. Bazı parfümler var, onları sizle paylaşmıyorum tabii. Sıkıyorsun sıkıyorsun bütün şişeyi. Dışarı çıkıyorsun mesela, bir kız geliyor. Hissettin mi diyor, ne koku sıktın ki, hiçbir şey yok diyor mesela. Uçucu. Parfümde bu büyük sıkıntı. Onun için ben size bir şeyler paylaşırken özellikle kalıcı kokuları, hani bütün gün üstünde kalacak, onları da özel çalıştım. dört. Acqua di Gio. Acqua di Gio. Bakın bu baharatlı, çiçeksi ve inanılmaz gizemli bir koku. Şimdi gizemli olmak da başka bir olay. Acqua di Gio. <sighs> Gizemli şöyle ya. Hani böyle çok kısa cevaplar veren adamlar vardır ya böyle. Yani mesela şimdi burada bu tarifleri de veriyorum. Şimdi sizin erkek arkadaşınız hangisine uyuyorsa, burada farklı adamlar çiziyorum size. Ona göre bir koku alırsınız. Yani adam gizemli mesela diyorsunuz ya, hocam benim eşim çok az konuşan bir adam ama yani böyle nokta cevap verir böyle. Hani nokta atışı cevap verir ama az konuşur. Pek böyle ağzını yormaz. Tamam hayatım hallederiz der, kapatır ama o işi de halleder. Bu tip adamlar için Acqua di Gio çok ideal. Bu tip adamlar için. Bu adamlar az konuşur. Ağırdır bunlar. Gizem yaratır yani. Pek bilgi vermez. Adamın özel hayatını bilemezsin. Adamın aile hayatını bilemezsin. Adam genelde seyahatlerdedir, bir yerlere gider falan. Arada bir arar. Hani seni bir on günde bir arar, sen mutlu olursun. <laughs> Hani beni seviyor falan ama adam genelde kayıptır. Şimdi bu tip adamlar çok tercih ediyor. Benim çevremde böyle beş altı kişi var. E bakıyorum bunların hepsinin de Acqua di Gio kullanıyor olmaları herhalde tesadüf değil. Herhalde değil. Çünkü gerçekten bizim dünyamızda, bu erkek dünyasında şöyle bir şey var. Bir, biz kendi tarzımızı biliyoruz. Mesela bir adamla tanışıyorsun, senin kankan oluyor, iyi anlaşıyorsun falan. O adamın kokusunu diyorsun ki bu bana da uyar. Çünkü kafa yapımız uyuşuyor. Biz biraz parfümleri de öyle alıyoruz yani. Bize benzer tarzda bir adamsa onun kokusunu da soruyoruz. Ne kullanıyorsun abi diye. Bu önemli. Devam ediyorum. iki yüz on iki Man. iki yüz on iki yıllardır bir dünya markası olmuş bir erkek parfümü. Benim Amerika'dan kuzenlerim gelmişti. Baktım üçü farklı yerlerde yaşıyor. Hepsi iki yüz on iki kullanıyor. Yurt dışında inanılmaz kullanılan bir koku. Günlük yaşamda hızlı yaşayan adamların kullandığı bir koku. Yani hızlı toplantım var. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Uçaktan indim, San Francisco'dan bindim, İstanbul'da indim, İstanbul'dan Londra'ya gidiyorum falan. Yoğun uçak kullanan, seyahat seven, normal günlük hayatı, iş hayatı çok yoğun olan adamların asla vazgeçmediği bir koku. Çünkü spor etkisi var, ferahlatıcı, ağır şekerli bir koku değil, ağır abi kokusu değil, dinamik yaşayan. Hani bazı adamlar var ya, golf oynar, tenis oynar, adamda asla göbek yoktur, hep dikkat eder, fiziğine dikkat eder. Janti, hani janti, le gentil du tout. İnanılmaz günlük hayatında şık takılır.
Ondan sonra jilet gibi gezer. Hep ütülüdür, kravatı, gömleği. Bu adamların genelde tercih ettikleri koku iki yüz on iki. Bu adamların galiba bir titiz bir bakış açısı var. iki yüz on ikide hem kalıcı hem ferah, fresh. Spordan sonra falan mesela şey merakı çıktı şimdi erkekler arasında, squash. Salona gidiyorlar, squash oynuyorlar. İnanılmaz terleten ve kalori yakan bir spor. Bilmeyenler mutlaka denesin. Squash'ı böyle hani tenisin duvarla oynananı gibi böyle bir tarif yapayım. İki adam bir giriyorlar abi, terlemiş halde çıkıyorlar, böyle on dakika squash oynuyorlar, bitiyorlar zaten. Bakıyorum ben bu adamlar hemen iki yüz on iki kullanıyor. Bakıyorum böyle böyle bir rüzgar estiriyorlar hemen. Diyorum ki demek ki bu fresh, ferah ve sporu seven adamların kokusu ve devam ediyorum burada. Paco Rabanne Invictus. Wow, bir dakika. <laughs> Invictus. Latin Roma ve buradaki mana yenilmez. Invictus yenilmez demek. Paco Rabanne Invictus çok enteresan bir koku. Yemin ediyorum çok enteresan. Çünkü karizmatik. Yani şöyle bir koku. Ben bunu bir dönem kullandım. Bana mesela hiç bakmayan kızlar bile şöyle bir dönüp bakıyordu. <laughs> Şöyle, bir dakika ya, ne kullandın sen? Şşş, ne kullandın sen? Bir bana baksana bakayım falan. Böyle çok laf atan oldu yani. E, pardon, parfümünüzü sorabilir miyim? Yani sizle ilgilenmiyorum ama parfüm güzel. <laughs> Ya böyle bir kalıcı, etkileyici bir şey. Paco Rabanne Invictus. Şöyle söyleyeceğim, burada notlarımı almışım. Ferah, odunsu bir tat var içerisinde. Hafif şekerli ama hafif, abartı şeker iyi değil parfümlerde. Hafif şekerli ve inanılmaz etkileyici. Ya kadınlarda bu Paco Rabanne serisinde, Invictus'ta özellikle bu başlıkta çok etkilenen kadın görüyorum ben. Ya hocam nasıl bir kokunuz var, dehşet falan diyen çok insan oluyor. Sokakta durduran oluyor yani. Pardon, kokunuzu sorabilir miyim, özür dilerim rahatsız ettim falan diyerek. Hemcinslerden de oluyor mesela. Erkekler geliyor diyor abi ne kullanıyorsun ya, nedir bu? Genelde bir baktım bu Paco Rabanne Invictus kullandığım dönemdi. Ben de dönem dönem parfümleri değiştiriyorum. Ama bunlardan birçoğunu da kullandım. Kendi deneyimlerimi de anlatıyorum. Etrafımdaki insanların deneyimlerini de anlatıyorum. İş adamları Paco Rabanne çok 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 tercih ederler. Ama daha çok satışçılar, satış işinde olanlar, hani yeni müşteriye gittiğin zaman iyi bir izlenim vereceksin. Temiz, bakımlı, üstü başı derli toplu olacak. Satışta önemli görüntü ve kokun iyi olacak. İşte onlar genelde Paco Rabanne Invictus tercih ediyorlar. Arkadaşlar, erkeklerin en çok sevdiği, en çok etkilendiği, kullanmak istedikleri kokuları paylaştım. Erkek arkadaşınıza hediye alabilirsiniz, eşinize hediye alabilirsiniz veya erkekler siz dostlarım kendinize bunları alabilirsiniz. Çünkü bunlar etkileyici ve kadınların gerçekten beğendiği kokular. Şimdiden herkese mutlu yıllar diliyorum. Hediyelerle, sevgiyle, mutlulukla geçsin günleriniz. Yeni yıla güzel girin. Bütün yeni yılda sizin için güzel geçecektir. Kendinize çok iyi bakın.